Selamlar bu ailesi. Kendimi şu an kaybettim. Nerede olduğumda hiçbir fikrim yok. Yeni bir seri oluşturmak isteyebilmiştim. Minecraft'a girdim. Baktım evim yok. Nerede olduğumu da bilmiyorum. Belki beni kaçırmış olabilirler. Hiçbir şey hakkında bilgim yok. Kendime ev yapmayı planlıyorum. Aha, bir ağaç buldum. Bunu değerlendirmemiz lazım. Çünkü hiç ağaç yok bu bölgelerde. Eksi 20 derece olduğu için çok soğuk burası. Çok dondum, çok soğuk. Buraya artık Memo Bibo ile bir ara geliriz siz. Tabii çok like atarsanız. Hemen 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 şuradan fidan bulmamız lazım. Neyse sonra buluruz da. Çok yoruldum. Hep yürüyorum. Bu katil tavşan mı? Katil tavşana benziyor bu sanki. Bu ne arkadaşlar? Katil tavşana benziyor bu. Neyse ben gideyim. Oo, düşüyorduk. Neyse hemen baba <laughs> pro güçlerimizle gidelim diyecektim. Sanırım ayak bileğim kırıldı. Vay, ayak bileğim. Ayı var. Aa, Memo Bibo evet. <laughs> Selam, gel gel gel. Oha bu uçan tekme atıyor lan. Gel oğlum gel gel. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allah be, yardım eden yok mu? Ayı saldırıyor, ayı saldırıyor. Aha, lav var. Ben şimdi seni lava atmaz mıyım? Neredesin lan sen? Gel oğlum gel gel, beni takip et. Seni ben lava atacağım. İyi ki de lavı gördük Bibo ailesi. Ah. Pençelerini attı bana sanırım. Oh my god. Bir kalbim var, bir canım var, bir canım var. Olmaz olsun böyle şey. Ah, ayağım ağrıdı. Bunlar ne? Elimde Allah'tan taş kılıç var da bir yerden bu.
Bu ne? Kafa kesmişler. Şuna bakın. Kafa kesmişler arkadaşlar. Ne oluyor burada? Bunlar nereye göster? Aa, bu ne be? Ağzımdan kan gelecek durumdayım. Akşam da olmuş. Sen de kimsin? Yemek çıktı. En azından. Ah. Üstümdeki kötü iksirler. Hepsi sizin yüzünüzden. Keşke bu yolu bulmasaydım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Allah'tan çeviyim. Ah! Aa, 3-2 Real Madrid Galatasaray. Şurada odunlar var. Onlarla ev yapayım. Koş koş koş. Yürü, tam yürüme aslında şu an. Aa, sanırım çok koştuk. Birazcık yürüyeyim. Yürüyeyim. İlk bu o yaratığı görmüş. Artık orman burada. Ay, burası çok kötü. Ay, yeni tarifimiz çıktı. Yes. Bu yetmiyor. Aa, şu ah, ayağım kesiliyordu. Şu adamın kanını alalım birazcık, benimkiyle de karıştıralım. Çok kötü bu. Bak o kadar soğuk.
Aç. Ay domuzcuk. Müslimiz Allah'tan. Şunu. Çam kütükleri koyalım. Aha, şansıma bak. Tam da 64 stack odunum var. Ev yapıp yapıp geliyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu an bir senaryo oynatabilirim ama game mode'dayım. İsim etiketi gördüm. Yani biraz korkmaya başladım. İsmi etiketi görünce. Ve burada bir şey gördüm. Burada portal varmış. Aa, bu güzel şeyler çıktı çıkmasına da. Az önce isim etiketi gördüm yemin billah. İnanan inanmış şu an bana da. İsim etiketi gördüm. Korku senaryosu çekerken gerçek oldu. Az önce yine gördüm isim etiketi. Karışıktı biraz. Yani burada ne olduğunu sormayın. Öylesine tuzak hazırlamıştım. Ha, böyle bir şey. Buraya düşecektim. Taklit yapacaktım. Ama şunu fark ettim. İsim etiketi gördüm. Her blok kırdığımda isim etiketi görüyorum. Şuralarda kıralım da böyle daha. Ben yürümüyorum şu an. Ben yürümüyorum. Beni birisi kontrol ediyor. Beni birisi kontrol ediyor. Bakın göstereyim. Aa, yine gördüm. Şu altlarda. Ben burada bitiriyorum.